Oyun öncesi. Kavga etmişler. Sonra da oyun iyice çığırından çıkmış işte.
Niye kavga etmişler biliyor musun?
Sence? Mehmetcan Derya'ya ben babamın yanında Başak ablayı görmek istemiyorum, annemi görmek istiyorum demiş. Derya çok üzülmüş. Bugün okula bile gitmek istemedi.
Ulan herif büyüdü diyorsun. <laughs> Her şeyi anlıyor diyorsun. Sonra bir saçmalıyor şapaya oturuveriyorsun.
Belki de saçmalamıyordur Ali.
Ne demek şimdi bu?
Bazen çocuklar bazı şeyleri bizden çok daha iyi görürler. Belki de gerçekten benim senin hayatından çıkmam gerekiyordur. Baksana her şey çok daha kötüye gitti. Çocuğa da yazık.
Şimdi evet Mehmetcan biraz mutsuz. Belki <laughs> birazcık da kızgın. Kendince haklı da. Ama neticede biz çocukları idare edeceğiz. Onlar bizi değil ki. Bak. Ben oğlumu tanıyorum, tamam mı? Şimdi mutsuz. Ama benim mutlu olduğumu görünce o da mutlu olacaktır.
Sen mutlu musun ki?
<laughs> Sen değil misin? Bu kadar mı?
Hepsi bu kadar. Teşekkürler.
Temyize umut bağlamasınlar bence. Yargıtay içtihatları ortada zaten. Ama beklemek onlar için büyük maliyet. Kendileri bilir.
Gelebilir miyim?
Tamam, kendileri bilir. Görüşürüz. Ne haber?
Yıllar. Şimdi haberim oldu. Yolda gelirken de bunu bulabildim.
Çok teşekkür ederim. Haber çabuk yayılmış.
Bu şirketin bir halkla ilişkiler departmanı, bir de kulağa delik patronu var. Ne yapıyorsun akşam?
Bir planım yok.
Nasıl? Doğum gününde.
Hı. Ne bileyim. Son yıllarda hiç içimden kutlamak gelmedi. Derya ile kocaman bir pasta yiyoruz. Sonra da kafayı vurup yatıyoruz.
Tamam. O zaman bu sene öyle olmasın.
Nasıl olsun?
Yine iki kişi olsun, baş başa olsun. Ama biz seninle baş başa olalım. Derya herhalde anlayışla karşılar beni.
Anlayışlı karşılamasını sağlayacağım.
Tamam. O zaman görüşürüz akşam.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.